Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Ay burcu, Güneş burcu, Yükselen burcu, Kova olan takipçilerimiz, sizler için e, iki bin yirmi bir Ağustos sonuna kadar Kelt haçı açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Açılımımız geneldir, bunu unutmuyoruz. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız kanalımıza, sizler de hoş geldiniz. Ee, kanalımıza abone olmayı, kanalımızı paylaşmayı, destek olmayı unutmayın lütfen. Açılımımız geneldir arkadaşlar, unutmuyoruz. Bakalım Kova burcu arkadaşlarımızı Ağustos sonuna kadar ne bekliyor? Kelt haçı sizin durumunuzu nasıl görüyor? Oy, kartlarınız uçuyor. Bir hedefiniz, bir hayaliniz, bir umutlarınız var. Bir baskı uyguluyorsunuz. Bir güç sarf ediyorsunuz sevgili Kova burcu arkadaşlarımız. Ağustos iki bin yirmi bir. Gündeminiz, etki, yakın geçmişten olmuş. Aklınızda ne var? Kalbinizde ne var? Ağustos'ta ne olacak sonuna kadar? Sizin çevreye karşı duruşunuz, çevre size karşı, umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz veya korkularınız. Ve son olarak Ağustos neyle bitecek? Bunu en son açacağız. Şimdi kartlarımız gözüküyor mu? Şöyle yapalım. Destenin dibine bakıyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar olan olaydır. Bir şey bitmiş, dağılmış, yıkılmış, yerle bir olmuş. Yani tamamen durum değişmiş. Beklenmedik bir şekilde olmuş veya hmm, bilmiyorum artık e, o durum hazırlanıyordu. Yani bu e, büyük arkanadır ve kadersel bir durumdur. İsteseniz de istemeseniz de bu değişim olacaktı. Bir şey yıkılmış, gitmiş, bitmiş. Bu bir evle ilgili olabilir, bu bir hmm, devlet yerleriyle alakalı olabilir veya bu bir durumunuzdur sizin yıkılan. Şimdi gündeminizde ne var? Bir seçim var. iki üç kişi arasında bir seçimdesiniz. Burada bir de fal bakan bir arkadaş var. İkisi birbirine daha çok güveniyor. Diğeri de böyle kenarda durup onları seyrediyor. Bir açılım da yaptırabilirsiniz kendiniz için veya birine danışabilirsiniz, birinden akıl alabilirsiniz. Veya bu dönemde bir ikileminiz olacak. Hatta burada diğer e, tarotta e, şeyler var. Hmm, ne derler ona?
E, iki kişi var aşıklarda. Burada üç kişi var. E, üç kişilik bir durumunuz da olabilir veya dediğim gibi e, bir ikileminiz var. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Nasıl davranacağınızı bilmiyorsunuz. Biri, biri, e, birisi size akıl veriyor. Siz birilerinden akıl alıyor olabilirsiniz ya da siz birilerine akıl veriyor olabilirsiniz. Her nedirse böyle bir ikili bir durumunuz var. Buna etki nedir? İmparatoriçe var burada. İmparatoriçe annedir, eştir, esas kadındır, önemli kadındır. Kendinden emin bir statüsü olan bir insandır. Evli değilsenizse e, bu hayatta kendine yer edinmiş, kendinden emin, böyle çoluklu çocuklu veya kraliçe gibi tahta oturan bir insandır bu. Hmm, yalnızsanız kızlarımız, bu sizin annenizdir. Yani bu genç bir enerji değil. Bu otuz beş kırk yaşın, otuz beş kırk yaşın üstü e, hayatta bir kendine yer edinmiş bir insandır. Onun etkisi var sizin bu ikileminize. E, bu dediğim gibi sizin anneniz de olabilir. Bu e, belirli bir yaşta bir e, kendinden emin bir kadın da olabilir. Yakın geçmişte ne olmuş? Bu bolluk bereket de olabilir. Yani bu illa insan figür olmasa bile bu bir e, şeydir. E, olgun bir durum. Hani olgunlaşmış bir durum. Yakın geçmişte ne olmuş? Yedi kupa bu hayallerdir. Geceler yatıyoruz, düşünüyoruz, hayaller kuruyoruz. Kafamızda iyi olduğu kadar kötü düşünceler de var. Karman çorman kafamız doludur bir sürü bir sürü olaylarla, düşüncelerle, durumlarla ama bu illüzyon bir karttır. Ee, bir görüşünüz de olmuş olabilir. Yakın geçmişte biriyle bir görüşmüş de olabilirsiniz. Yedi kupa. Ama bu dediğim gibi kafa karıştırıcı bir olaydır. Burada çok temiz enerjiler yok. Çünkü bu yedi kupanın içinde yılan da var, şeytan da var, melek de var, her şey var. Aklınızda ne var? E, dünya var. Dünya kartı geldi. Dünya kartı e, internet üzerinden olan e, olaylar olabilir. Başka şehirler, başka ülkeler, bunlarla ilgili bir durumda olabilir. E, ama burada şey var, hani böyle hmm, tam eline almışken kadının eline bir şey geçmiyor. Böyle bir olay var bu kartta. Çünkü kadın doğum yapıyor, sancılı bir şeydir, bitiyor. Ee, ama çocuğu eline vermiyorlar daha. Çocuk doktorların elinde. Yani oldu olacak bir durumunuz var. Hani doğdu doğacak. Elime yani doğdu doğacak değil de hani doğ, doğurmuş zaten ama daha eline vermemişler. Bebek daha doktorların elindedir. Kadın eline daha bir şey geçmemiş. Sancılı bir doğum süresi bitmiş ama kadının eline hiçbir şey geçmemiş. Bu erkeklerimiz de olabilir. Hani sanki şey gibi bir projeniz vardı. Onun üzerinde çalışıyordunuz. Aklınızda o var ama e, çalıştınız çalıştınız oldu olacak gibi ama tam da elinize alamadınız. Yani bir sonuç yok ortada. Öyle bir durum var. Kalbinizde ne var?
Hmm, anahtarlar var. Bu durumla ilgili anahtarlar aramaya başlayacaksınız. İki tane kadın olabilir. Onlarla ilgili, onun ikisiyle ilgili burada da seçiminiz var. Onlarla ilgili anahtarlar aramaya başlıyor olabilirsiniz. Veya durumunuz her nedirse bir fırsat. Yani kalben diliyorsunuz ki bu anahtar bir daha elime geçsin, bu fırsat bir daha elime geçsin. Böyle bir isteğiniz var. Gidişatta ne olacak? Ağustos sonuna kadar şeytan geldi. Bakın size yedi kupada da söyledim. Burada da şeytan e, problemli bir durumdur, problemli bir ilişkidir, problemli iştir. Çünkü şeytan bizi bir şeye alır, sokar o durumun içine. Ondan sonra onun beş katını bizden geri alır. Yani ne yaşayacaksınızsa bu dönemde çok açık, net, dürüst olmanız lazım. Kıskançlık yapmayın, e, bağımlılık yapmayın hiç kimseye karşı, yalan dolan olaylarınız olmasın. Çünkü şeytan kartında bir de büyük paralar var. Yani arkadaşlar iki kupa geliyor arkasına. Bakın iki kupa güzel enerjidir. Bir karşılaşmadır, bir konuşmadır, bir anlaşmadır. Ama şeytan var yanında. Şeytana dikkat edin. Bu şeytan e, ya sizi yoldan çıkaracak ya karşı tarafı. Sizde durum nedirse e, oraya bir şeytanın etkisi olacak. Yani bu temiz bir olay değil. Mutlaka bu işin içinde e, yasalara aykırı olan bir durum var. Bundan emin olun. E, çok büyük e, bir fiziki çekim olabilir biriyle aranızda. Ciddi şekilde böyle artık böyle dayanamıyorsunuz, istiyorsunuz, böyle görüşmek istiyorsunuz, ne bileyim işte birlikte zaman geçirmek istiyorsunuz. Böyle bir delice bir çekim var. Dayanamıyorsunuz, tutamıyorsunuz kendinizi. Görüşüyorsunuz da görüşünüz güzel geçiyor. Onun için dikkatli olun diyorum size. Burada bakın hamilelik olabilir. Bakın burada doğum var, burada anne var. Ee, burada şeytan var. Yani istenmedik hamilelik durumlarınız olabilir. Ona karşı dikkatli olun. Ee, onun dışında dediğim gibi şeytana çok dikkat edin. Çünkü şeytan bize hiçbir şey bedava vermiyor. Verdiği bir şey varsa onun üç beş katını ondan sonra bizim böyle canımızı canımıza okuyor okuyor onu bizden geri alıyor. Sizin çevreye karşı duruşunuzda ne var? Kılıç kralı geldi burada. Erkeklerimiz bu sizsiniz kendiniz. Hmm, çevrenizde sanki böyle tekerlekli sandalyede oturmuş bir hastanız var. Siz öyle bir duruyorsunuz çevreye karşı. Hani benim bakmak, bakmam gereken bir hasta annem var, babam var. Ee, yaşlı insanlar var çevremde. Ben, benim onlar, onlarla ilgilenmem lazım, onlara bakmam lazım. Doktor olayınız olabilir bu arada. Ee, çevreye karşı kendiniz de böyle hani tekerlekte oturmuşum, canım hiçbir şey istemiyor. Ya böyle davranacaksınız ya da soğuk, sert, böyle mantıklı duracaksınız. Erkeklerimiz, kadınlarımız, siz de bu insanlardan birisinin enerjisinde olabilirsiniz. Hmm, soğuk yapan bir erkek var size veya hava grubundan bir erkektir bu. E, kova, terazi, e, ikizler. Ee, onun karşısında siz böyle kendinizi tekerlekli sandalyede hasta gibi hissediyor olabilirsiniz. Ya da onun yaptığı şeyler sizi böyle hasta durumuna e, getirebilir. E, veya dediğim gibi bu insanın etkisi olacak sizin davranışlarınızda. Yani o size bugün güzel davransa size bugün keyfiniz göklerde olacak. Herkese güzel davranacaksınız. O size e, ertesi gün biraz böyle negatif bir soğukluk bir şeyler yapsa sizin böyle tamamen keyfiniz sıfırlanacak yerde olacak. Yani onun enerjisiyle yaşayacaksınız. Daha çok yani çevre sizi böyle görecek. Yani insanlar bugün aran iyidir, sen de çevreye karşı iyisin. Kötüdür, sen de kötüsün. Veya bu bir doktorluk olay da olabilir. Dediğim gibi hani e, daha çok böyle şey gibi, hani ben hastayım, beni rahat bırakın, böyle soğuk uzak bir mesafeli bir duruşunuz var. E, çevre size karşı nasıl olacak? Bir temelli gidecek. Biri hayatınızdan temelli gidecek. Ha, bu gidiş güzel yerdendir gidiş ama o insanın gittiği yerde de onu ne bekliyor kendisi bilmiyor. Çünkü dağlar var önünde, dağına, dağı aşmak lazım. Orada onu ne bekliyor daha kendisi de bilmiyor ama bir temelli gidiş var bir yerde. Umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz. Sizin kapalı bir kapı var burada. Bu kapalı kapıyı açmaktır. Kentavr var burada, görüyorsunuz, yarısı insan yarısı at. Ee, güçle bu kapıyı açmanızdır. Birisi sizi engellemiş olabilir. Birisi sizin yüzünüze kapıları kapatmış olabilir. Hmm. Ya da siz birisinin yüzüne kapıları kapatmışsınız ama bekliyorsunuz ki gelsin, kırsın, açsın, gönlümü alsın. Beni böyle üzdü, gitti. Şimdi gelsin, ben o kapıyı kapatmışım ona, gelsin kırsın bu kapıyı, girsin içeri. Yani e, beni ikna etsin bir şeye, benim gönlümü alsın. Örneğin veya bu işle alakalı bir durumsa hmm, sert soğuk duruyorsunuz. Çevrede çok da şey yapmıyor, hani sizi geri getirmek için bir şey de yapmıyor. Çevrede zaten gidiyor. Ama sizin umutlarınızda o kapalı kapılar nedirse artık açılsınlar. Biri kırsın, açsın bu kapıyı. Korkularınızdaysa ya açılmazsa, ya bu kapı bir daha benim yüzüme açılmazsa, ya beklediğim gelmezse, ya istediğim iş fırsatı karşıma çıkmazsa. Böyle bir durumunuz var sevgili Kova burcu arkadaşlarımız. Bakalım Ağustos neyle bitecek? Güç geldi. Ee, burada şöyle bir durum olabilir. Güç bir kontroldür, bir baskıdır. Bir kadın, erkeklerimiz sizin üzerinizde baskı uygulayabilir. Ee, kadınlarımız siz bir erkeği böyle uysallaştırabilirsiniz. İstediğiniz kıvama getirebilirsiniz.
Veya bu durum artık o kadar kontrolden çıkacak ki böyle içten içe e, siz böyle gelecek gelecek kendi kendinizi, içinizdeki o aslanı, o isteği bastırmak zorunda kalacaksınız. Yani e, evet yapmak istiyorum ama yapmayacağım veya yapma şansınız olmayacak. Onun için bu aslanı e, sakinleştirmek zorunda kalacaksınız. Bazılarınız için çok büyük e, şey olabilir. Yine fiziki çekim olabilir. Bir birliktelik olabilir. Burada şeytan var. Burada böyle insan agresif bir şekilde kapıları kırıp giriyor içeri. Yani belki de kırıp girecek. Hmm, ve sizi artık böyle sakinleştirecek, böyle uysallaştıracak, böyle istediği kıvama getirecek. Devletle ilgili bir durumunuz varsa bir güçle karşılaşabilirsiniz orada. Siz her ne kadar kapıyı böyle zorlasanız da sizin karşınıza bir güç çıkacak. Bu güç artık size mi güç getirecek, karşı taraf mı daha güçlü olacak onu bilemeyeceğiz sevgili Kova burcu arkadaşlarımız, çünkü açılımımız geneldir. Ee, şimdi bakalım Eylül'ün birine neyle gireceksiniz? Lenormand nasıl görecek sizin bu durumunuzu? Kova burcu arkadaşlarımız bir Eylül iki bin yirmi bir kovalarımız. bir Eylül. Bir anahtar, bir fırsat var. Size bir anahtar lazım. Size bir fırsat lazım. Veya bu e, kafesten çıkmak için, bu kafesi açmak için. Çünkü içinde çiçek var kafesin. E, ya da artık bu anahtar size sunulmuştu vakti zamanında. Şimdi bununla ilgili sizin bir tıkanıklığınız var. Bir stabillik var. Yani ya bir yere demir atılmış, bir stabillik gelmiş oraya ya da bir tıkanıklık var orada. Ve bu iş gitgide derinleşiyor. Derine iniyor. Kuyu var burada. Derinleşiyor olay. Hmm, bu stabillik, bu tıkanıklık derine derine iniyor. Bununla ilgili sizin e, bir köprü lazım size. Köprü. E, biriyle anlaşmanız için, biriyle konuşmanız için, bir işi istediğiniz bir kıvama, bir noktaya getirmeniz için sizin bir köprüye ihtiyacınız var. Ve tırpan ne oluyor? Ya bu olay, bu köprüler tamamen kesilip atılacak Gündemden kalkacak ya da siz bu olayla ilgili bir sonuç elde edeceksiniz. Hangisi? Onu da bilmiyorum çünkü açılımımız geneldir. Bazılarınızda evet bu köprüler tamamen yıkılacak, kesilip atılacak, bir daha gündeme gelmeyecek. Bazılarınızda da bu köprüyle ilgili bir sonuç elinize geçecek, bir hasat toplayacaksınız. Evet sevgili Kova burcu arkadaşlarımız, sizler için de açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.